Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kabak Cem. <laughs>
Taklacı Selim ne diyeyim diyecek bir şey bulamadım. <laughs>
Oğlum sen kabak Cem demişsin önceki bölümde. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne vuruyorsun oğlum ya? Ne vuruyorsun?
Ne yapıyorsun kabak Selim?
<laughs>
<laughs>
Millet bana kabak Cem demişsin yalnız.
Ne diyorsun abi? Kıracak abi.
Aynen. Bu ne oğlum?
Takılacağız.
Cem bu ne?
Al. O ne abi?
Buna bakacağım şimdi. Diamond Storage Room. Yani Diamond deposu.
Aynen Diamond deposu gir abi.
Ulan var ya, ismi de çok güzel koymuş, tamam mı yapan eleman?
<laughs> Aynen.
Böyle direkt. Aa! Lan bu ne? Oha! Oha!
Abi.
Arkadaşlar yalnız efsane bir tuzak. Direkt.
Abi içeride kilitli kaldım.
Ciddi misin? Dur geliyorum Cem. Dur dur dur. Açacağım sana kapıyı.
Abi kapıyı aç.
<laughs>
<laughs>
Cem kaldın içeride koçum.
Kapıyı aç abi.
Açmam Cem.
Kapıyı açar mısın?
<laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Crazy Craft oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk <laughs> abi.
<laughs> Cem geçmiş olsun, hasta mısın kardeşim?
Hoş hastayım abi ya.
Tamam Cem, hadi kaybol gözümün önünden.
Hadi gidelim.
Ben tek yaparım ya. Sen git yat evde.
Hadi.
<laughs> Cem bu bölüm ne yapıyoruz?
Bu bölüm şimdi farklı farklı dünyalara gidelim falan demiştik arkadaşlar. Bu bölümde de Crazy Craft'ın Nether'ını görelim diyorum ben.
Vay, harbiden bu modun nedir, nasıl Cem ya?
Bu modun Nether'ı nedir abi?
<laughs> Ya biliyordum böyle.
<laughs> Salak salak espriler.
Aynen böyle iğrenç bir espri yapacağını biliyordum Cem.
Çakmak taşı da var. Bu pickaxe'ler alacak mı acaba?
Her şey var.
Diamond pickaxe yok bende.
Öyle mi?
Lan bu...
<laughs>
Oo, yalnız iyi şey düşürüyor. Evet, bu sıralar bir yoğunluk var arkadaşlar.
Aynen.
Üstünde iki tane var mı?
3 tane var. Hadi gidelim.
Hadi gidelim buradan.
Hadi gidelim be. Nether'a gidelim. Nether.
Hadi gidelim Osman.
Hadi gidelim Osman.
Haydi gidelim bakalım.
A few moments later.
Nether'ı nedir? Onu göreceğiz bu bölümde. <laughs>
Aa, şimdi oha, bu niye yanıyor buralar?
Bilmiyorum abi. Oha.
Sen mi yak?
Yok vallahi ben yakmadım.
Oha, ne oluyor lan?
Oha yangın Bu ne Cem?
Lan ne oluyor? Lan ev yanıyor.
Bu ne lan?
Abi Söndür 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 söndür.
Söndürdüm, söndürüyorum, söndürüyorum, söndürüyorum.
Biz ölmüyoruz zaten.
Bu ne abi? Üste, üste sardı.
Abi ne oluyor?
Bu neydi Cem?
Abi kendi kendine ev yanıyor. Ne oluyor lan?
Oha! Oha çüş!
Abi senin üstünde efsun var ha. Sen efsunlu musun abi?
Abi bu ne, gözünü seveyim. Nasıl efsun var?
Abi evi cinler bastı.
Hatta şöyle arkasına doğru bir kazalım. Hop hop. Evet, bunları bir yakalım abi. Oğlum bayağı bir. Redstone'ları alayım ya. Alayım ya. Ne oluyor lan? Ne oldu?
<laughs> Cem sanat eserine gülüyor be.
Abi ben şimdi merak ettim. Merak ettim ben abi. Zaten karnım da acıktı, geliyorum.
Abi bir gariplik var <laughs> sanki ama.
<laughs> Şu demirleri alayım da.
Allah Allah.
Ondan sonra abi demirleri almıyorsun. Demir vardı abi orada falan. Sıkıntıya giriyorum burada ya.
A few moments later.
Neredeydi abi? Aynen. Ben çıkıyorum abi. <laughs> Aynen yukarı çıkıyorum kardeş.
Yukarı mı çıkıyorsun abi? Ben de birazdan gelirim abi.
Tamam sus. Cevap verme bana.
Sen
<laughs> Cem'i görmek istiyorum abi. <laughs> Hadi bakalım.
Abi dur tamamlamaya çalış.
Cem az kaldı. Şu an gün ışığını görüyorum Cem.
Abi dur dur.
Karanlıktan faydalanamayacaksın Cem.
Abi hiçbir şeyi kurtaramaz bunda. Yok o kadar kötü olmadı be abi.
Bakayım abi. Bakayım abi.
Ya, o kadar kötü olmadı yani.
Bakayım abi. <laughs> Bu ne oğlum?
<laughs> Dur neredesin abi?
Görüyorum abi şu an. <laughs> Ama güzel olmuş yine ya. Hiç fena değil Cem. Ben de bir tane kardan adam yapıyorum Cem. Nasıl abi?
Vay dur bakayım abi.
Abi şu bacak kısmını yalnız açmamız <laughs> lazım bunu.
Bu arada Tunç birazdan bir sürprizle karşılaşacak.
Abi ne iş lan? Hop taklaya geldi. Evet şimdi arkadaşlar. Bu bölümde bir tane kardan adam yapacağım ama bu hiçbir poha benzemeyecek beyler.
Abi vücudu kocaman olmadı mı ya?
Aynen ya, çok büyük.
<laughs> Yok abi.
<laughs> Neyse abi. Şimdi o zaman küçük bir şey yapalım Cem. Şöyle bak. Hani biz mini games'te oynuyorduk ya abi. Hop.
Ha o nasıldı abi? İki tane sende balkabağı var mı şu an?
Abi. Abi bal kabağı yok işte. İki tane koyuyorsun. Üstüne bir tane. Kolları da şey yapalım. Bizim bu çitler vardı ya.
Aa, ama çitler yan durmuyor abi.
Onlardan olsun. Yandırmıyor mu?
Yok.
Yapma be. Abi
Aa koyunca otomatik oldu abi.
abi otomatik oldu harbiden. Ya bu normalde olmuyordu ama.
Vay. Bu demek ki oluyormuş abi ya.
Abi aa
Bayağı abi bakıyor ha.
o bana
bakıyor lan bir de.
Oha yürüyor abi. <laughs>
Abi yürüyor. Gözünü seveyim. Çok güzel oldu ama.
Abi bu ne oluyor ya?
Vay.
Vay be.
Bu 1.8.8'de mi geldi acaba?
zarar vermiyor.
Abi kar falan yağmaya başladı ha.
Hop. Lan. Harbiden kardan adam yaptı, kar yağıyor.
Öldüreyim mi abi?
Abi yok lan, öldürme. Çok şirin bir şey ya.
<laughs>
Tunç nasıl abi? Güzel değil mi?
Abi çok iyi ya. Yalnız bu abuk subuk kafasına göre gezecek ha.
<laughs> Aynen. Hop taklacı.
Abi yağmurdan etkilendi abi.
Ne yapıyorsun lan?
Ya da siz mi vurdunuz ona?
Yok ben hiç vurmadım.
Selim abi üstüne yürüdün. Ondan olabilir mi?
Abi benden tırsmış olabilir mi acaba? Abi.
Ya tamam oldu işte abi, elimden bu kadar geliyor ya. Siz de yani.
Abi çok güzel. Yok lan çok güzel olmuş. <laughs> Yalnız bir dişçiye görünmesi lazım. Evet, şöyle bir bakalım.
Çok kastı ya.
Oğlum nerede Diamond? Ha evet. Oo bu arada 27 tane Diamond var beyler.
Güzel abi. Ondan şey falan yapılır işte.
Harika.
Kılıç mılıç.
Kılıç yapalım hatta ya biz.
O nedir öncesi yaparız ya.
İyi.
Şimdi yatmaya gerek yok abi.
<laughs> Aynen aynen. Arkadaşlar şu an biriktiriyoruz. <clears throat> Nedir öncesinde ne yapacağız? Tabii ki full set çekeceğiz abi. Yani Nether'a böyle dımdızlak gidilmez.
Onlar kaldı bak, unuttuk.
Aynen. Hop. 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 Alalım şuradan.
Şimdi bir dakika, ben demir kürek yapıyorum abi.
Hop. Zombi geliyor. Rob zombi. <laughs> Tunç'tan çaldım abi bu espriyi. Hop ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum 2 dakika açık bıraktık hemen giriyorsunuz ya. Evet. İyi. İyi.
Ulan nereden çıkıyorduk ya?
Şunları bir toparlayalım.
Şu maden.
Biri kar topu atıyor ha.
Şimdi 64.
Hop hop hop, ölüyordum az daha.
Abi sakın. Cem sakın abi.
Abi gözünü seveyim, uyusak mı ya?
Abi uyuyalım bence. Burası bayağı bir yaratık doldu ya.
Bizim kardan adamlar hiç...